Gel yardım et.
Bunlar ne aga? Açlık susuzluğa nereden bakıyoruz?
Yarasa. Ha? Yemek topladım.
Gelin lan, sandık yaptım.
Aga bak maymun var. Kero'yu buldum burada bak. Dur bir vurma vurma vurma. Ses çıkarıyor. Ha maymun. Nereye gidiyor?
Eline benim taşı verdim.
Değiştir oğlum. Space bas.
Aa, halat yapmayı falan öğren.
Ha burada değerli taş var. Bomba lazım aga buraya. Şu yarasalara saldırın bakayım. Oğlum maymuna vurdu biri. Maymun vuruyor. Oğlum öleceğim ben. Topla yemekleri.
Niye uy- uyuyamıyorum? Net blanket ne demek?
Uyuyor aga. Gelin yatak şuraya.
Ben yaptım yatak. Siktirin gidin yapın.
Nasıl yapılıyor?
Nasıl koydun yatağı?
Oğlum şeyde var. C'de, Q'da.
Nasıl koyuyor?
R, R'de, R'de.
He.
Oy. Tamam yeter oğlum.
Dayı ya boşuna koymayın sağa sola.
Koyamadım.
Bunları yapmam lazım.
Yaptım oğlum, bende var bir tane. Koyamıyorum.
Kamp ateşi de yapayım. Odun lazım. Buraya odun koyun. Oğlum bunları kaldırın lan.
Aa, saman lazım beyler. Saman.
Aga samanı yapıyorsun. İki tane uzun çimen.
Ben yaptım saman yap.
Kero nasıl yatak yaptın lan?
Yaprağı olan var mı? Yaprak. Yaprak verin bana. Düz yaprak. Ağaç yaprağı. Var mı?
Aga nasıl atıldığını bilmiyorum. Sandık yapabiliyoruz mu?
Ya ağaç varsa
Sandık değil de şu boşu koyduğumuz şeyleri kaldıramıyor musunuz mu?
Kaldırabiliyorsun oğlum.
Nasıl kaldırılıyor?
Bakayım.
siktir. Zombi yarasa geliyor bana.
Al chest.
Chest yap.
Yemek nasıl yeniyor?
Aga harbi nasıl kaldırıyoruz bunları? He.
Ben buraya niye yatamıyorum?
Oğlum ya Kero yapacağın işi. Ha iki taşı aynı anda kırıyorum baksana.
Ben pahalı bir işçiyim.
Yemek alın atılabiliyor.
Nerede sandık?
Eşya atılabiliyor bu arada.
Gördüm. <clears throat> Neyim varsa koydum. Hadi yatın hadi.
Ben uyuyamıyorum ki.
Yatamıyorum.
Soru işareti. Ben niye uyuyorum?
Ben de uyuyamıyorum. Net blanket.
Kim yaptı? Net blanket ne demek?
Blanket lazım.
Gündüz oldu zaten, gel.
Ne lazım?
Gelin aga benimle. Craft, craft menüsü C'ye bak.
Aha. Uyudum aga ben. Oo.
Nasıl uyuyorsun lan?
Aga yapacağım bak. C'ye bas. Oradan yatak gibi bir şey var böyle katlanmış bir şey. Onu al, eline alacaksın. Space basacaksın. Bir daha space basacaksın, oluyor.
Yemek nasıl yeniyor? Z drop.
Oğlum benim açlık sıkıntı. Odun kırmamız lazım.
Nereden yemek yiyoruz işte?
Yemek kokonatları ye aga bak yere düşüyor.
Tamam da nereden? Açlığın nereden gözüküyor? Veya nasıl yemek yiyor?
Açlık kalbim var sadece, bilmiyorum ki ben de.
Açlık yok galiba. Enerji toplamak için falandır ya o.
He.
Ben neden uyuyamıyorum?
Aga şey yap, makeshift, dur ben size ayarlayacağım, dur. Bekleyin.
Bu kim amına?
Al yaptım bir tane. Bir de şu yatağı yerini değiştiremiyorsunuz biz.
Diyor. Tam diyor bu.
Benimkini vereyim.
Alın bak yaptım, yatabiliyorsunuz şimdi.
Hı.
Aa yemek verdi.
Tamam.
Bir şeyler yap.
Drax şu boşa koyulanlar nasıl kaldırılıyor?
Oğlum buna niye taş veriyorsunuz ya?
Drax.
Aga bilmiyorum ki. F, F mi?
Bir tane chest yapın chest.
Yapamıyoruz ki, anlamadım.
Şu chestleri... Oğlum kim resetledi bunu?
Aga anlamadım anlamadım ki.
Oğlum resetlemeyin lan.
Aa maymun bana item veriyor lan.
Aa, aga monkey.
İtem veriyor maymun.
Şu sandıkları yapsana Drax. Ben koydum daha demin bir resetlemiş bak.
Aga monkey diyor.
Koydum ben içine bir şeyler.
F ile koymuyorsun. Da, Space ile koyuyorsun.
Oğlum monkey şey odun kırabiliyormuş. Ot verin diyor, ot. Ot verin dönüştürüyor diyor. Craft yapıyormuş maymun.
Aha yaptım bir tane chest.
Saldırabiliyormuş. Eğitebiliyor maymunu.
Abi bir şeyler yapıyordum daha demin. Eğitiyordum da nasıl maymuna nasıl tıkladığımı.
Maymun maymun sandık taşıyor. Farm yapıyor. Çok fazla şey var. H'ye bas. H'ye.
Verdim ben.
Aa, karakter de değişebiliyoruz J'den.
Lan taş şeyi verdim yanlış.
Bu maymunu nasıl beni takip et diyeceğim. Adam beni takip ediyordu bu.
Aga item ver.
Gödanmış. Follow. Follow dedim maymun.
Tamam.
Sandık yaptınız mı? Ben envanteri koyayım mı?
Koy koy boşalt ne varsa.
Oğlum şu boşa koyduğumuz şeyleri kaldırsak iyi olurdu.
Bilmiyorum ki. Maymun kaldırıyor. Aga bilmiyormuş.
Koydum aga ben envanteri. Lazım bir şey varsa alın. Kero zırh falan nasıl yaptın? Yemek nasıl yeniyor bu arada?
Açlık var ya, açlık varmış.
Aa!
Nereden
Maymuna Q'ya basılı tutup bak maymuna muz attım.
Üstüne tıklayınca yiyor. Yo, yemiyor.
Follow dedim.
Nasıl yiyor lan? Ben- Bende niye yemiyor kero?
Maymun takip ediyor beni. Oğlum Kero'dan akıllı ha.
Açlık var bu arada. Neden mi yiyor acaba? Space'ten de yemiyor.
Ben yedim de demin bir tane ama. Nasıl yedim bilmiyorum.
Nasıl? Benim açlık vurmaya başladı.
Oğlum biz bu maymunu nasıl eğitiyoruz ya? Q'ya bas. Balta mı vermem? Aa balta vermem lazım. Ya da dur sana al. Şunu al. Gel benimle. Gel bakayım.
Lan nasıl kalkılıyor? C T R L'ymiş lan. C T R L'den yiyor.
Buna vurma.
C T R L'den yiyor bu arada.
Aa bak bak maymun vuruyor. Bota saldım şu an. Dışarı bota saldım.
Tamam gelin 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 benimle.
Toplamayı da öğretelim de şuna. Aa, her gördüğü taşa vuruyor şimdi. Bir dakika dur bakayım.
Ben yeni bölge keşfettim. Bir loot var burada.
Dinamit lazım.
Kaldırdım lan.
Beyler oraya mı kurulacağız? Burada daha güzel yerler var bu arada.
Aga buralar tehlikeli.
Hii, cennetteyim cennetteyim. Allah aşkına bana gelin. Etraf orman. Ama
Sandık yaptın mı Kero? Shift'e basınca daha hızlı koşuyor.
Allah Allah.
Aga taş alıp yanıma gelsenize be.
Aga yok.
Ha?
Kero yerdeki Kero yerdeki taşları topla bak, maymun kazıyor bu.
Kazma yapacağım lan. Bana gelin. Taş var mı taş?
Oğlum maymun nereye girdi lan?
Aga benim yanıma gelsenize siz. Ne yapıyorsunuz orada?
Sandık nerede oğlum?
Bomba diyor. Bombayla girecekmişiz buraya.
Ya siz niye yanıma gelmiyorsunuz ki?
Neredesin?
Taş ver bana taş. Nerede? Yukarıda loot var. Var mı taş?
Aa, her şeyi koydum buraya.
Ya, akşam oluyor, akşam oluyor abi.
<clears throat> Bu ne? Odun. Odun var mı odun?
Oğlum bunları niye böyle koyduk biz ya?
Oğlum bir dur da açayım, sen de açayım ya. Başkası sandık açarken ben açamıyorum Kero ya.
Ya stone tack kim yaptı amına koyayım ya?
Oo.
Aga taş. Oğlum,
Al taş.
Al taş al. Ya şu maymun bir dursun.
şunları kırayım da. Maymuna taş kazdırıyor.
Kazıyor aga.
Sandığı nasıl taşıdın lan buraya?
Maymun biraz yavaş ama. Yatın uyuyun hadi. Maymun da uyuyor mu lan acaba?
Bu arada envanter ağırlığı yoksa bu oyun.
Et, et yapıyorum.
Aga bu arada J ile karakteri değiştirebiliyor musun? J'den.
Şş, et yiyin et.
Var mı hani? Yok.
Kra... Ha, bir taneymiş.
Uyusanız oğlum.
Uyu kere uyu. Space bas. Çabuk uyu, çabuk çabuk.
Kaydettik oyunu.
Dayı gidelim güzel bir yere.
Save dedim. Save mi diyeceğim?
Confirm de. Space deyin.
Kalkın.
Tamam. Kalk.
Kalkamıyorum.
B'den kalkıyor. Gelin benimle. Sabah oldu şu an. Benimle gelsenize beyler. Bak beni takip edin bak, bu benim. Önden koşan kel benim.
Önden köşe.
Asiktir şu yarasaları öldürsek.
Yoruldu karakter.
Oğlum akşam.
Ben buraya
Saldırın aga.
Ben tek atıyorum lan.
Oğlum kılıç var ya tek at tek atmıyoruz da işte. Öyle de demiyorsun da.
Tek atıyor işte A.
Nasıl aldınız onu?
Evet.
Gelin bak, loot var burada.
Evet.
Buraya bakın, cennet amına. Burası bura değil. Gelin gelin gelin. Aşağı bakın ama. Bak bak dayı. Bakın. Kır kır kır.
Buraya maymunu getireceksin sabaha kadar tarar bunlar.
Aga nasıl yapılıyor şey? Kılıç mılıç dediniz ya.
Aga C...
C.
Oo burada tapınak var. Tapınak var burada. Aşağı gelin aşağı gelin. Bu ne?
Oğlum etleri al lan. Gerizekalı. Ne diyor? Buraya bir şey koymamız lazım.
Bunu öğreniriz.
Aha.
Bir şeyler ürete ürete.
Aha. Sandık aldım.
Allah Allah.
Bizim maymun nerede?
Oğlum buradan dönmüyor.
Ölmesin.
Gelin ya. Buradan da dönülüyor.
Diyor lan full.
Aga sandık buldum. Koydum buraya.
Kırıldı.
Bir daha yapalım.
Tapınak buldum.
Aga tapınakta yerde basınç plakası var ona bas. Oğlum oyun kolay mı ya?
Oğlum bunlara tek atıyorum lan ben.
Peki bu.
Gold. Gold buldum.
Ben tek tek basıyorum. Sen nasıl hepsini bir anda alıyorsun?
Aha. Aga labirent buldum.
Basacak takım.
Bizim maymun neredeydi?
Labirent buldum. Gelin buraya. Buraya gelin. Bu bir tuzakları var oğlum.
Sandığı biri almış. Bu arada bizim maymunu kaybedersek sıkıntı.
Ever Drift ne oğlum?
Oğlum burada kabineler var burada.
Drift seksen.
Adamlar var burada. Değişik değişik.
O.
Hı.
Buralar lootlamış biri ama. Labirente girdim.
Oğlum gelin buraya. Gelin gelin.
Geçemiyorum.
Space'e bas oraya gel kere. O içecek falan yapılıyor.
Aynen bir sürü şey var.
Ne labirent ya?
Bak burada kabineler var.
Labirent.
Bak bak adam var burada, adam var. Burada galiba görevi tamamlayacağız. Sandığı alıyorum ben. Bak bak burada adam var. Adam konuşuyor.
Ne yapacağız?
Ben aşağıda bir şey üretiyorum.
Buralara bir şey koyacağız herhalde ya.
Şu olmuyor.
Alamıyorum.
Biri sandığı ısıttım.
Ne öğretiyor ya?
Aa, yeni craft şeyi açıldı. C'ye bastım.
Çıkalım.
Kero bitki getirsene bana, bitki.
<laughs>
Bitki lazım. Aa kuş var.
Aha buraya kurulak lan.
Sandığı al gel.
Şş. on numara yer buldum. Buraya kurulak. Yaban domuzu var. Beni kovalıyor.
Nerede?
Lan içeride haydut var.
Ananı yaban domuzu var burada.
Söylüyorum ya. Drax buraya kurulak mı lan?
<laughs>
Her şey var burada.
Aga olmaz yaban.
Aga bizim maymunu nasıl alacağız?
Yaban domuzu.
Maymunu alalım. Kaybetmeyelim. Bizim maymunu alalım.
Maymun bizim evde.
Hmm, gelir o gelir. Drax buraya kurulak.
Gelmiyor gel.
Bence bur Aha tavşan, tavşanlar, tavşanlar, tavşanlar.
Aga bana ot lazım, ot. Ot getir ot.
Bence burası güzel bir yer.
Oğlum bu ağaç kırılmıyor ya.
Ever Drift ne amına?
Yardım et yardım et. Ağaç kırılmıyor. Tavşan var.
Sen geçmişten mi geliyorsun? Anlamadım ki.
<laughs>
Hadi buraya kurulak. Yatak atıyorum ben.
Oğlum bende şey
Aga haritayı biraz açalım.
şeyin sopası var. Negan'ın sopası var bende.
Haritayı açarız oğlum işte. Sevleyelim burada oyunu.
Kero'ya kalsa oyun burada kalsın. Yarın devam.
Getiriyorum hacı, maymunu getiriyorum. Hala bir şeyler kasıyor.
Getir aga.
Üç maymun.
Ölmez oğlum maymun.
Üç lan.
Aa, etini al, etini yeriz.
Oğlum nasıl? Kero gel ağaca gir, ağaca gir. Oğlum nasıl? <laughs> Asgari ücretle çalıştırıyordum ben onu ya. Taş kırıyordu.
Oyunun müziği güzel lan.
Lif yaprağı mı bu? Ne bu amına?
Sağ üstte şey var. Balon. Map'i açın bak. Balon gibi bir şey var.
Yaban domuzu var. Yaban domuzu gibi azdım. Aha kuşu öldürdü yaban domuzu. Gel d- bir dalıyoruz dalıyoruz. Yaban domuzuna dalıyoruz.
Gel gel buraya bez yapın.
Gelsin. Çekiyorum çekiyorum, yaban domuzunu çekiyorum. Gel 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 Kero gel.
Ben bunu vuramam ki.
Saldır saldır, çektim çektim. Aa sıkıştı sıkıştı. Topla topla.
Sandık yapmayın, getiriyorum ben sandık size.
Gel buraya getir.
Aa kuş eti yiyemem diyor lan. Kuşa saldırmıyor. Gel çektim bir tane daha domuz. Oğlum bura kırılmış.
Çektin mi?
Benim alet kırıldı. Bana vuruyorsun lan.
Bende çok loot var. Beyler çok loot var.
Oo. Koruyor kendini bu. Tamam.
İyi et vurduk ha Drax. Gel pişirek bunları.
Harbi.
Gel oğlum Hanzo, Hanzo gel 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 gel.
Kanka sandık boş.
İçinde bir şey yok.
Bekle ben şimdi oraya neler koyacağım neler.
Aga bir tane daha sandık yapsanıza. Etleri bir yere, şeyleri.
Sandık nasıl yapıyoruz? Ben ben de tarif yok.
Yapayım ben. Küçük sandık mı yapayım?
Oğlum, bu ateşte sadece bu et pişiriliyor. Et pişiriliyor. Tavuk eti pişirilmiyor.
Var o da var.
Bu ne?
Yapın dayı bunu. Kütük koyun buna dört tane.
Kanka aa bench var burada. Bench yapıyor.
Neye basacağım? Craft diyor. Güzel bir şeye benziyor ha. Yerden Eagle'ın sopası var.
Bak eş, envant, envanterinden eşya bırakırken
Beyler bana müsaade.
Yatıyor mu?
Hayır oğlum bak bak maymun maymun to- sandığı alabiliyormuş. Gel maymunu sal bir.
Saldım mı? Maymun muz aldı şu an.
Oğlum maymun sandık taşımıyor.
Aa uçak düşmüş lan burada. Gördünüz mü? Yere uçak düşmüş.
Aha sandığı maymuna verdim. Hey. Ulan çok iyi lan. Ha, totem var burada.
Keşke böyle Stranded Deep girebilsek üçümüz.
Yere uçak düşmüş lan.
Ne sarar.
<laughs>
Yaban domuzu saldırıyor mu?
Aa bir şey buldum.
Saldırıyor ama Aga maymunu taktım peşime sandık taşıyorum.
Aa.
Bak maymun sandık taşıyor.
Düz koşa, düz koşuyor sadece.
Benim yatağım nerede ya?
Yaban domuzu öldürdüm. Hepsini öldürüyorum ben burada.
Ya taşıma taşıma.
<laughs>
Çık.
Lan ya yere.
Çık.
Tamam. Oğlum yerde Negan'ın sopası var. <laughs>
Ölüyorum.
Bir canı kaldı.
Ölüyorum.
Maymun takip etme artık.
G G.
Buraya.
Benim oyun dondu.
Yeri.
Oyun dondu.
Envanterim doldu benim.
Ben ne yapıyorum şu an? Ben ne yapıyorum şu an? Benim oyun dondu.
Ben çıktım oyundan. Kebap yapalım.
Çıktım ben ya.
Bu niye çıktın oyundan?
Kenan'ın lootu önümde durdu.
Lan maymun beni takip etme artık. Maymun come on.
Hero C S girdi oğlum. Ne alaka?
Drax neredesin sen? Gel.
Bizim base'deyim. Lif lazım bana, lif.
Bende bir sürü var, gel. Var gel.
Neredesin? Oo, yarasa geldi. Maymuna saldırıyor.
Öldürdüm.
Estağfurullah. Ölmüyor ya bu. Aga bak öyle kalkan olunca vuramıyorsun galiba. Loot'a sık.
O benim lootum var benim. Atayım mı sana?
Bak gel şeye bak. Sandığa koy sandığa.
Koy sandığı.
Maymuna veriyorsun onu. Shift'e basılı tut Minecraft'taki gibi.
Ha.
Oğlum onu bunu bırakın da bir gün Minecraft girek.
Ya T-Launcher yüklemeyecek bilgisayarı.
Bir ara.
Vienna.
Al Drax. Al aga.
Heh.
Al Drax. Sandığa bak sandığa.
Aga sen de elini al, maymuna space bas.
Tam e, eline al bak. Sandığın içine bak. Loot'a bak. İçindeki loot'a bak. Daha koyamadıklarım da var.
Bak. Oy oğlum sandıklı olmuş lan. Raptor Limp ne lan? Bu ne oğlum? Al maymun. Kero'dan daha işlevli ha şu maymun.
Aga bana Nigger'ın sopası lazım.
Yok ki. Bak maymunda bile var, bende yok. I need defend myself. Ha, Z'ye basınca drop atıyorsun.
Aga yatak menüsü nereden bakılıyor? Tamam, bu kadar yeter ya Drax. Devam ederiz.